Oruç Hoca deyince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Yav. İyidir. İlham.
İlham.
Hangi kanal? Ne için?
Portakal. Portakal. Portakal.
Portakal.
Çocuk.
Çılgın.
Bulut. Gökyüzü.
Güneş.
Aşık.
Başlangıç. Değişim. Var var. Gelecek. Kama Sutra.
Süper.
Şeker.
Balon atölyesi. Şapka.
Şapka.
Seviyorum.
Sizi heyecanlandırdı mı?
Yav.
Eğlence.
Doku.
Fidan.
Adamsın.
Kingmaker. Babacan.
Balon. Balon.
Ben şöyle yaptım.
Balon atölyesi.
Kırmızı.
Kırmızı.
Devamsızlıklarımdaki pişmanlığı.
Ne için?
Şeker.
Harikulade.
Günaydın. Günaydın. Modigliani. Emozione.
Doğal.
Hayranlık.
Oruç Çakmaklı.
Havuz.
Baba Yiğit.
Oyun.
Kelebek.
Işık. Van Gogh.
Işık. Özgürlük.
Güneş. Atölye. Çocuk.
Hangi kanal?
Hangi kanal?